Cümleten herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün REYGRASS otumuza geldik. Buradan koyun ve kuzularımızın yanına gideceğiz. Koyun ve kuzularımızı göstereceğiz. İkizlik oranımızı göstereceğiz sizlere. İnşallah güzel bir video olur. Kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Evet, şimdi arkadaşlar buraya yaklaşık bundan 2 ay önce REYGRASS otu ekmiştik. REYGRASS otunda çok koyunlarımızı yaydık. 5-6 hatta 7-8 defa. Ama REYGRASS otumuzun içinde çıkan dikenler vardı. Dikenlerden kurtulamadık. Diken ilacı attık, ot ilacı attık. Bir sürü mücadele verdik. Fakat dikenlerden kurtulamamıştık. En son çare REYGRASS otumuzu biçtirdik şimdi dikenlerden. Şöyle sizlere tarlayı göstereyim. Bu biçilen dikeni koyun yemiyor. Koyun yese arkadaşlar buradan traktörün arkasına sararım. Koyunların önüne gider basarım ama koyun yemiyor. Bizim keçici Muhammed kardeşimiz vardı. Muhammed'e bir telefon çektim. Muhammed dedim, senin keçilere yarayacak çok güzel diken var. O da dedi abi dedi akşamüstü gelirim dedi, traktörle sararım dedi arabaya. Keçilerin önüne basarım dedi. Böyle işte Muhammed'e yardımımız dokunsun, hem de biz bu dikenden kurtulmuş olalım. Çünkü bu diken buradan kalkmazsa tekrar patlama yaşar. Bu da bizi büyük bir sıkıntıya sokar. Şimdi buraya otu biçtik arkadaşlar. Hiç gübre atmamıştık. Gübre gübresi ve sulama yapacağız. Çünkü yağmurlar yok. Onun için bir 15-20 gün sonra bu otun tekrar videosunu çekerim. Bakalım ne kadar büyümüş ot, ne kadar boy yapmış, onu göstereyim. Tahminimce bir 15 gün sonra burada koyunları tekrar yayarız. İnşallah nasip olur bakalım. Şimdi sizlere otu göstereyim. Ondan sonra koyun ve kuzularımızın yanına gidelim. Felçli bir kuzumuz vardı. Onun hakkında konuşalım. Evet, şimdi otumuza bakalım arkadaşlar. Arka kamerayı çevireyim bir göstereyim. Dikenimizin biçtirdikten sonraki hali, buranın videosunu da çekmiştim. İzleyenler biliyordur. Şöyle dikenimizin altında REYGRASS yok diye tahmin ediyorduk hepimiz. Diken çünkü reygras'ı çok boğdu. Elime batıyor, bu da sakat bir ot. Ama dikenin altında REYGRASS otu geliyor arkadaşlar. Şimdi Muhammed böyle komple sırayla biçtirdik. Böyle komple bunu alır otu. Bayağı da diken var ya. Şuraya baksanız ya. Şöyle şuralarda da var komple diken ya. Şuraları Muhammed alır. Keçilere bir hafta yedirir valla. Hem çok süt yapıyormuş bu ot. Süt otu diyorlar bunlara. Süt dikeni diyorlar. Çok da süt yapıyormuş Muhammed kardeşimize. Şöyle bakın arkadaşlar. Burada biçtirdiğimiz yerde de aynı şekilde bakın. REYGRASS büyümeye başlar şimdi burada gübre attıktan sonra, sulama yaptıktan sonra bu tarlayı 4 hatta suluyoruz. 4 hat buraya gübreye attıktan sonra hemen ikişer saat ikişer saat sularız. Çok suyu seven bir ot olduğu için de hemen de büyür diye tahmin ediyorum, bakalım nasıl olacak. Vallahi dikene bak, koyun ise bunları hemen ben alırım. Koyunların önüne basarım. Ömer abiye de söyleyeyim, burayı komple Muhammed alamaz. Bizim keçici Ömer abi de vardı. Ona da söyleyeyim, o da gelsin buradaki ottan faydalansın. Keçilerine bassın. Sonuçta daha yemyeşil ot. Keçiler çatır çatır yer bunu.
Evet, dikenimizin biçtirdikten sonraki hali, reygrasımızda durum bu. Şimdi reygrasımızı gösterdik. Koyunlarımızın yanına gidelim artık. Yağmurlamalar da zaten içinde. Hiçbir zorluk çekmeyeceğiz. İkişer saat, ikişer saat burayı sularız. Şimdi koyunlarımızın yanına gidelim arkadaşlar. Orada devam edelim. Koyunlarımızı ve kuzularımızı gösterelim. Bakalım ikizlik oranımıza bakalım. Felçli bir kuzumuz vardı. Onun hakkında konuşalım. Evet arkadaşlar, şimdi koyunlarımızın yanına geldik. Şöyle kuzularımızı falan göstereyim sizlere. Bugün de doğuracak iki tane koyunumuz var. Hemen onları da göstereyim. Eğer bugün akşama kadar doğurursa onun da akşam videosunu çekerim arkadaşlar. Sizlere yarın paylaşırım. Büyük bir ihtimalle iki tane koyunumuz doğuracak dedim. Çapar olan koyunumuz ikiz. Herhangi bir ultrasonla değil de arkadaşlar, böyle karnına bakarak tahmin ediyoruz sadece. Diğer doğuracak boynuzlu koyunumuz ise tek doğuracak. Bakalım sağlıklı olsunlar da erkeği, dişisi, ikizi, üçüzü bizim için önemli değil. Önemli olan sağlıklı olmaları. Bizim bir tane felçli kuzumuz vardı. Felçli kuzumuz da arkadaşlar kurtaramadık. Veterinere gittik. Gerekli internetten araştırmalarını yaptık. Her türlü şeyi yaptık ama kuzumuzu emziremedik. İlk gün bir emzireyim demişler babamla veteriner. Birkaç süt almış ağzına ama arkadaşlar sürekli olarak emziremediği için, yani annesi emziremiyor. Sonra kuzu ayağa kalkamıyordu. Sürekli boynu yamuktu. Gerekli olan bütün işlemleri yaptık ama kuzumuzu kurtaramadık. Canlı hayvan diyoruz. Tabii ki böyle şeyler başımıza gelecek. Tabii ki ölüm oranı olacak bu işlerde. İnşallah bir daha rastlamayız. Bizim tek temennimiz bu. Ama böyle şeyler olduğu sürece de moralimizi yüksek tutmamız lazım. Ha, bir tane kuzumuz öldü diye bu iş işte direkt morali gidiyor insanın, haklısınız. Yani bir tane koyun da ölse, bir tane kuzu da ölse direkt olarak moral sıfıra iniyor ama her zaman moralimizi yüksek, yüksek tutacağız. Her zaman işimizin başında olacağız, takipte olacağız. Koçu değiştir falan diyenler oldu arkadaşlar. Koçtan kaynaklanan bir durum değil. Çünkü diğer bir koçumuz vardı bizim. Bu koçumuz değil de diğer bir boynuzları kısık olan bir koçumuz vardı. O koçumuz da açmıştı o koyunumuzu. Bu koyunumuz geçen sene de aynı şekilde bir tane kuzusunu öldürmüştü. Geçen sene ikiz doğurmuştu. Kuzusunun birisini öldürmüştü. Büyük bir ihtimal koyundan kaynaklanan bir şey. Bakalım onu da neden yaptı, neden böyle oldu bilmiyoruz ama yani koçla alakalı bir durum değil kesinlikle diyorum. Geçen sene o kuzumuzun, o koyunumuzun kuzusu, dişi kuzusu şu an bizim sürümüzün içinde. Biz onlara çula koyun diyoruz. Burada da çula kuzumuz var arkadaşlar. Onu da göstereyim sizlere. İçeriye girelim, kuzularımıza bakalım. Maşallah demeyi unutmayın. Burada doğuracak olan iki tane koyunumuz var. Koyunlarımızı da göstereyim sizlere. 7 tane koyun doğurdu arkadaşlar. Şu an 13 tane kuzu oldu.
Ama o çula koyunumuzu saymıyorum. Çula koyunumuz da doğurdu. Onun kuzusu öldü. Yani 8 koyunumuz doğurdu. Bir tanesi 300 doğurmuştu. O 300'lerin kuzusunu aldık. Şimdi çula koyunumuza geçirdik. Kapattık ikisini kuzu kaşağına. Bir gün orada durdular. Annesini falan böyle sildirdik. Annesinin kokusunu kuzuya sildirdik. Çula koyunumuzun. Kuzusu ölen koyunumuzun diyeyim öyle. Şimdi koyunumuz kuzuyu aldı. Artık kendi kuzusu gibi emziriyor. Hem 300'lerin annesi 3 tane kuzu büyütmesi zor olur arkadaşlar. Onun için böyle bir şey yaptık. İnşallah bundan sonraki diğer doğumlarımızda böyle ölümler gerçekleşmez. Tek temennimiz o. Ama dediğim gibi moralimizi yüksek tutmamız lazım. Evet, şimdi koyunlarımızın arasına girelim. Doğuracak olan koyunlarımızı göstereyim sizlere, kuzularımızı göstereyim. Böyle bir video çekelim dedik bugün de. İnşallah güzel bir video olur. Haydi bakalım şimdi ondan sonra da koyunlarımızı meraya çıkaracağız. Artık hava akşamüstüye doğru gidiyor. Güneşli de bugün güzel bir hava var. Bakalım. İnşallah bereketli olur.
Biz doğuracak olan koyunlarımızı avluda bırakıyoruz. Kuzulu koyunlarımızı da içeriye kapatıyoruz arkadaşlar. Onu da belirteyim dedim. Sanırım Lara da yalıkladı. Bizim dişimiz vardı. Dişi köpeğimiz. Lara yalıkladı. Lara'yı saldım. Şu an erkek sürekli kuyruk dikik, kulaklar dikik. Lara'yı arıyor. Gelecek oğlum Lara. Gelecek. Lara'yı kendi köpeğimizle eşlemeyeceğim arkadaşlar. Amcamın köpeği vardı. Onu da gösterdim sizlere. Onunla eşleyeceğim. Onun eşleşme videosunu da sizlere aktaracağım. Kendi köpeğimiz de çok fena değil ama artık ırkı değiştirelim dedik. Bakalım güzel güzel yavrular alırız. Büyütmek nasip olur bizlere. Evet. Lara da orada bak gidiyor. Lah! Lara koku salgılıyor herhalde. Bütün erkek köpekler onun peşinde. Saldım ama ne kadar doğru yaptım bilmiyorum. Birazdan bağlarım. Şuraya gitti o da bakalım. Kızım. Kızım. Evet, doğuracak koyunlarımızın arasındaki ilk koyunumuz şuradaki çapar koyun arkadaşlar. Bakın şu gidiyor. Şu koyun. Bu koyunumuz ikiz. Bakalım Allah nasip ederse o da akşama kadar doğru diye ümit ediyorum. Günü geldi artık çünkü şöyle arkasında göstereyim. Maşallah demeyi unutmayın. Karnı da bayağı büyümüş. Dediğim gibi ikizi, üçüzü önemli değil. Bizlere sağlıklı kuzu yapsın. Önemli olan bu. İnşallah da yapacak bakalım. Düşünüyor artık. Hadi kızım akşama kadar doğur.
Çula koyunumuz vardı. Çula koyunumuzun ise damızlık dişi kuzusu bu arkadaşlar. Geçen seneden kalma. Şöyle onu da göstereyim. Aynı annesi zaten bu da. Bu da koça geldi bu sene. Koçtan geçti. Bakalım o da doğururlar ama onlar da kuzularımız Mart Nisan ayında anca doğururlar. Diğer doğuracak olan koyunumuz da yatıyor. Bakalım. O da çapar koyunumuz. Akşama kadar doğururlar böyle bunlar arkadaşlar ama tabii ki de başında bekliyoruz ve doğuracak olan koyunlarımızı meraya çıkarmıyoruz. Çünkü yürümekte sıklık çekiyorlar. Bakın nasıl düşünüyor koyun. Yürümekte sorun çıkarıyorlar. Hem de doğuran koyunun aç olması lazım arkadaşlar. Öyle diyeyim sizlere. Şöyle içeriye girelim. Kuzulu koyunlarımıza bakalım bir de. Kuzularımız bakalım gelişiyor mu gelişmiyor mu? Felçli kuzumuzu kaybettik ama inşallah bundan sonra bir sorun yaşamayız. <laughs> Ros. Arkadaşlar maşallah demeyi unutmayalım. Koyunlarımız doğurmaya devam ediyor. Koyunlarımız doğurdukça sizlere videolarını paylaşmaya devam edeceğim. Ama maşallah demeyi unutmayın. Kuzular da artık şöyle ayaklandılar bakın. Kendileri emiyorlar. İlk doğduğu zaman şu kuzu mesela ememiyordu annesini, başka yere gidiyordu. O kuzuyu aldık, annesine zorla emdirdik. 1-2 gün böyle takip etmek gerekli. Yoksa kuzular ölüm oranları yükseliyor. Bir de kuzularda toprak olayına çok dikkat edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Kuzu toprak yememesi lazım. Kuzuyu kapattığınız kaşak, bölme diyelim. Atabildiğiniz kadar altını sık tutun, saman atın, talaş atın. Yani kuzu toprağa ulaşamasın. Kazıp toprak yiyorlar ve ölümlere sebebiyet oluyor. Bunu da buradan aktarayım dedim. Şurada da var bir tane koyunumuz. Maşallah ona da. Bu da ikiz doğurmuştu ama kuzusu herhalde şurada sağ tarafta.
Koyunlarımız sakız koyunu değil arkadaşlar. Onu da buradan açıklama yapayım. Çok sorunlar oluyor çünkü. Koyunlarımız sakız koyunu değil. Nedeni şöyle bir açıklama yapayım. Şimdi büyüklerimize, abilerimize, ablalarımıza soruyorum buradakiler. İşte bunlar sakız koyunu diyorlar. Abi bizim sakız koyunu neyle melezlendi de bu ırk ortaya çıktı diyorum. Bu sakızla hiçbir alakası yokmuş. Bizim buranın yerli ırkı. Yerli koyunumuş. Hatta ilçe tarım önümüzdeki zamanlar bu koyunlara destek verecekmiş. Yani yeni bir ırkmış bu arkadaşlar, öyle diyeyim. Çünkü melezlenmesini soruyorum. Bizim sakız diyorum, neyle melezlendi de bizim bu koyunlar çıktı diyorum. Ona bir cevap alamadım ben de henüz. <laughs> Ben de sakız biliyordum düne kadar ama sakız koyunu değilmiş. Onu da buradan sizlere aktarayım dedim. Bizim buranın yerli ırkımış. Nasıl yerli ırk diye sorduğumda da işte şey diyorlar. Yerli ırk bizim buranın, bu yörenin kendi koyunu yıllardır böyle devam ediyormuş. Yeni çıkan bir koyun değil. Yıllardır bu şekilde devam ediyormuş arkadaşlar. İlk videomuzda ayağı sorunlu olan bir kuzumuz vardı. Ayağında herhangi bir sorun yok arkadaşlar. İlk doğduğu zaman doğumdan bir saat sonra çektiğim için kuzu ayağa kalkmakta sorun yaşıyordu. O yüzden şu an hepsi sağlıklı. Annesini buluyor, emiyor. Görüyorsunuz. Evet. Buraya da düzenleyeceğiz. Kuzu kaşağımızı buraya yapacağız artık. Bir tane buraya kapı. Şu kapıyı şuradan böleriz herhalde. Buraya bir tane kapı yaparız. Samanları kuzuların altına dağıtırız. Yünlerimizi kimse almıyor. Bakın koyunlarımızı kırptık. Hala daha yünler burada çuvalda. 3 çuval yün var. Artık yünü para etmiyor hayvanın. Kimse de almıyor zaten. Bunları nasıl değerlendiririz ben de bilmiyorum ama bunları kaldık böyle koyduk, burada duruyor. Büyük bir ihtimal atılacak onlar da, onları da açacağız. Otomatik oluğumuz var. Otomatik oluğumuzu da buralara koruz arkadaşlar. Kuzularımız 21 gün geçtikten sonra artık yem yemeye başlıyorlar. Yem yemeye başladıktan sonra da kuzularımıza yem takviyesi yapmaya devam ederiz. Doğuracak koyunlarımıza bakalım. Hala yatıyor koyunumuz. İnşallah sağlıklı bir kuzu meydana getirir ikisi de.
Zım. Tuz yalıyorlar bakın arkadaşlar. Şuralara kaya tuzu koyduk. Bunlar çok önemli. Hele ki doğum zamanında böyle koyunlar gebe olduğu zaman bütün minerallerini ve vitaminlerini böyle arkadaşlar almaları lazım. O tuzun içinde de o koyuna yarayan şeyler var. Vitaminler var, işte mineraller var. Onları almaları lazım. Zaten bakın bütün oluklarda mevcuttur. Şöyle göstereyim. Burada da var. Orada da var. Onda da var. Hepsinde var. Artık yavaştan yavaştan koyunlarımızı çıkaralım. Meraya doğru gidelim. Koçumuz ne alemde ona bakalım bir de. Koç. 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 Şu boncuklar var ya arkadaşlar, koçun üstündeki boncuklardan koyunlara da ördürüyorum şimdi. Bütün koyunlarımız böyle süslü olacak. Bakalım nasipse onları çekince de şey yaparım. Videosunu çeker paylaşırım sizlerle. Kanalımız da büyüyor. İzleyen, destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Allah razı olsun hepinizden. Böyle de videolar, bilgili videolar çekmeye devam edeceğiz sizlerle. Evet, şimdi artık koyunlarımızı çıkaralım. Yavaş yavaş meramıza gidelim. Her gün koyun yayma videosu çekmeyeyim sizlere arkadaşlar. Bugün de böyle bir video oldu. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olarak bana da destek olursunuz ama Uli elimizde büyüdü. Geçen sene yavruyken almıştık bunlar. Bayağı büyüdüler. Tavuklarımız da mevcut burada. Burada yaşıyoruz sonuçta. Günlük 5-6 tane yumurta yapıyorlar. 10 tane tavuğumuz var. Onlar da bize evde yiyoruz, içiyoruz, yetiyor. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.